Bir gün Müslüman bir adam köy meydanına kocaman bir çeşme yaptırmış. Üzerine de büyük harflerle, "Herkese helal, Müslümana haram." Halk önce anlam verememiş, kimi bu adam dine küfrediyor demiş, kimi zındık bu, taşlayalım diye bağırmış. Dedikodular hızla yayılmış. Bu sözler kısa sürede padişahın kulağına ulaşmış ve adam huzura çağrılmış. Adam eğilmiş ve sakin bir sesle, "Sultanım anlatacağım ama önce birkaç isteğimi yerine getirmenizi isterim," demiş. Padişah talimat vermiş, adamın istekleri sıra sıra yerine getirilmiş. Önce kasabanın saygın hahamı suçsuz yere tutuklanmış. Yahudi toplumu hemen seferber olup kefaret ödemiş ve haham serbest kalmış. Ardından bir papaz tutuklanmış, Hristiyanlar da aynı şekilde birlik olup papazı kurtarmış. Son olarak kasabanın en sevilen imamı cuma namazı sırasında tutuklanmış. Ama cemaat sessiz kalmış, bazısı eve gitmiş, bazısı dedikodu yapmış. Zaten garip bir adamdı. Allah bilir ne yaptı. Bir hafta sonra adam yeniden padişahın huzuruna çıkarılmış. Adam başını öne eğip şöyle demiş. "Sultanım, şimdi anladınız mı neden o sözü yazdığımı? Bu hale düşen bir Müslümana su içmek bile haramdır. Bir toplum zulme uğrayan kardeşine sessiz kalıyorsa, aslında kendi vicdanını da tutsak etmiştir. Birlik zayıfladığında, iman şekil, adalet sessizlik, vicdan ise yalnızlık olur. Bir milletin çöküşü düşmanla değil, birbirine sessiz kalan vicdanlarla başlar." Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.